Seren Fosforoğlu ile anne olmaktan merhaba. Çocuklarımızın sağlığını düşündük. Şimdi sıra geldi kendimize. Evet, biz iyi olacağız, kendimizi iyi hissedeceğiz, moralli olacağız ki ailemize ve çocuklarımıza iyi bakabilelim. O yüzden şimdi artık sıra kadınlarda, güzel olmakta, kendini iyi hissetmekte. Konuğum güzellik uzmanı Hatice İnanır. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Seren Hanım.
Katılıyorsunuz değil mi bana? Yani her şeyden önce ruh sağlığı için dış güzelliğimiz çok etkiliyor kadını, değil mi?
Tabii ki moral, ruh sağlığı, evet.
Özellikle kadınlarda bu böyle.
İyi görünmenin birinci şartı nedir? Sağlıklı olmaktır. Şöyle düşünün, sağlıklı olmayan hiç kimse iyi gözükmüyordur. Dolayısıyla ne olacak? Otomatik olarak hani ruh sağlığıyla birlikte, ki bu çok önemli. Şöyle bir örnek vereyim. Her şey çok iyi gidiyor. Çok iyi besleniyorsunuz, çok iyi spor yapıyorsunuz, gıdalarınıza her şeye çok dikkat ediyorsunuz. Eşinizi arıyorsunuz, merhaba hayatım nasılsınız diyorsunuz. Diyor ki iyiyim ama ben boşanmak istiyorum. Ne oldu? Ruh sağlığı bir anda gitti. Yani istediği kadar iyi beslensin ve diğer şeyleri yapalım. Dolayısıyla burada evet ruh sağlığı için nedir? İyi hissetmek lazım, güzel hissetmek lazım. Ne oluyor? Bizim için
Her şey birbiriyle bağlantılı.
bağlantılı oluyor. Tabii iyi hissettiğiniz zaman daha iyi oluyorsunuz. Güzel gözüktüğünüz zaman.
Özellikle hamilelik dönemi de çok hassas bir dönem kadın için.
Duygusal.
Büyük bir değişim yaşıyor. Hem hormonal hem görüntü olarak kilo alıyorsunuz. Belki saçlarınız cansızlaşıyor. İşte o yüzden çok dikkat etmek lazım. Yani moralli olmak için ben ona çok dikkat ettim. Mutlaka rimelimi sürüyordum sokağa çıkarken mesela. Kendime bakmaya çalışıyordum.
Mükemmel.
Kendimi iyi hissetmeye çalışıyordum. Aynaya baktığımda güzel bir hamile olmaya çok çalıştım.
O zaman ne oluyor? Her şey otomatik olarak bebeğe de geçen o güzel moral daha da güzel etkiliyor yani. Bir de şey, içerik maddeleri mesela o konuda benim çok dikkat edeceğimiz konulardan aslında bir tanesi. Hani evet kadının güzelliği dedik ama özellikle ürünlerde kullanılan içerik maddeleri ne yapıyor? Çocuğu direkt olarak etkiliyor.
Evet, şimdi onu soracaktım. Yani makyaj yaparken özellikle çok dikkat etmek lazım ürünleri seçerken, değil mi?
Hı hı.
İçinde cilt bakım ürünlerinde de makyajda da hepsinde parafin, paraben.
Cilt bakım ürünleri. Hı hı. Paraben. Parafin, paraben. Parafin zaten petrol kökenli bir içerik maddesi. Dolayısıyla UV güneş filtrelerine çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü ne oluyor? Göğüs tümörlerine bakıldığı zaman ve gebe bayanlara bakıldığı zaman göğüs tümörlerinde kanser oranındaki o maddenin özellikle kozmetikten geldiği tespit edilmiş. Anne ne yapıyor? Bu içerik maddelerini parafin gibi, parfüm gibi.
Hı hı.
Mesela biz ne yapıyoruz? Ürün alıyoruz, hemen böyle kokluyoruz. Ay çok güzel, tamam ben bunu çok beğendim oluyor. Ama baktığınızda parfüm kozmetikte nedir? Vücuttaki ilk tetikleyicidir, alerjen olarak tetikleyici. Kimyasal UV filtreleri yine aynı şekilde inanılmaz derecede zararlı ve yapılan araştırmada ve kanseri tetiklediği birebir ortaya çıkmış. Ve anne ne oluyor? O hamilelikten sonra o süreçte bunu kullanıyor, daha önce bunu kullanıyor.
Ve hamilelikten sonra gibi lohusalık döneminde ya da emzirme döneminde direkt olarak bebeği besliyor.
Tabii.
Oradan beslerken de ne oluyor? Otomatik olarak çocuğa aktarmış oluyor. Ne kadar sağlıklı ve ne kadar bir şey, düzgün bir şey yapmaya çalışırken aslında hiç farkına varmadan çok ciddi orada zarar verebiliyoruz.
Evet. Demin Hilal Hoca'yla da aynı şeyi konuştuk. O anne ile bebek arasındaki hücresel bağdan bahsettik.
Hı hı.
Beslenmede geçerli olduğu gibi bu cildimize sürdüğümüz ürünlerde de geçerli.
Cildimize sürdüğümüz kesinlikle direkt olarak emiyor.
Çünkü o direkt, değil mi, emiyor ve bebeğe geçiyor. Çok dikkat etmek lazım.
Direkt olarak bebeğe geçiyor.
Demek ki hamilelikte organik ürünler kullanmaya çok dikkat etmek lazım.
Hani organik derken de yine aynı şekilde ben orada bir parantezi açmak istiyorum. Çünkü bizim özellikle yıllardır bu konuda çok fazla seminer veriyoruz. Eğitim kurumu olarak da çalışıyoruz. Organikte öyle baktığımız zaman tütün de organik bir madde. Ya da bugün baktığımızda yeşil çay da organik ve çok besleyici. Ama buradaki sorun şu, bu besleyicilik içerken mi, ciltte mi?
Hı hı.
O yüzden zaten doğal yaratılış olarak cildimiz bir sebumla yaratıldığı için bizim orada bakmamız nedir? Ürünlerin arkasında inci diye bir açıklama var. O da içerik maddeleri demektir. O içerik maddelerde hiç anlamadığımız terimler yazıyor. Birçok birçok nedir oluyor? Örneğin demir FE ile gösteriliyor. Bu içerik maddelerini internette belli programlar var. O ürünü aldıklarında alsınlar içerik maddelerini, oradan girsinler. Direkt olarak zaten o ham madde faydalı mı, zararlı mı bunların hepsini görebiliyorlar. Dolayısıyla bizim orada istediğimiz kendi sebumumuzun aslında yaratılışı itibarıyla var olan en yakın maddeyi almak.
Hı hı.
Balık, somon çok faydalı ama cildimizde değil ya da sürerek değil. Evet, yediğimizde tabii ki çok faydalı. Omegaları alıyoruz ama cildimizin yüzeyinde değil. Cildimizin yüzeyini beslerken çok daha farklı içerik maddelerine veya asitlerine ihtiyacımız var.
Evet. Peki beslenme önemli. Cilt bakımında doğal yöntemler var mı? Yani neler yapabiliriz evde kendi kendimize? Bununla ilgili böyle ufak tüyolar verebilir misiniz bana?
<chuckles> Onunla ilgili tiyolardan hep ben çok uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü deri yapısı olarak baktığım zaman inanmıyorum ona. Sadece fiziksel etki olarak evet, mesela diyelim ki buz.
Hı.
Ya da işte o buzu ne yaparsınız? Sodayı buz kalıplarına koyarsınız. İçine belki birazcık da maydanoz koyabilirsiniz. Onu alıyorsunuz ve cildinizin yüzeyine sürüyorsunuz. Evet, güzel ama bu şey olarak güzel. Buzun soğuk etkisinden dolayı güzel. Ya da o evet, evet.
Geriyor herhalde o anlık.
Yoksa o sodanın cildimizin alt tabakalarına girmesiyle alakalı bir durum değil.
Bir de herkesin cilt yapısı da farklı şimdi.
Ama eterik yağlar.
Tabii buradan bir şey söylemeniz o anlamda doğru olmaz cildi görmeden.
Evet. O çok yanlış yönlendirme oluyor. Leyla Hanım özellikle, Leyla İnanır çok uzun yıllar bu tarz programlarda evet çok istendi, maskeler verildi ve salonumuzda bir gün bir bayan geldi. Cilt bakımı yapılıyor ona. Dedi ki, ay dedi, ben Leyla Hanım'ı hep izliyorum dedi. Çok da hoşuma gidiyor dedi verdiği maskeler. Tamam, en güzel, hangi maskeyi yapıyorsunuz mesela dedim. Hani dedi bir limonla karıştırılan bir maskesi var dedi. Onu dedi uyguluyorum.
Cildine bir baktım, o kadar hassas bir cildi var ki. Dedim ki eyvah dedim, zaten daha da beter duruma getireceksiniz. Yani biz prensip olarak baktığımızda hayır, doğal maskeler bu şekilde, yani tariflerden mümkünse uzak durmaya çalışıyoruz. Çünkü hiçbir kozmetik, eterik yağlar için evet, eterik yağlar daha derine inebiliyor. Mesela limon eterik yağı ise saf, soğuk presse tamam, kesinlikle olabilir.
Hı hı.
Ama onun dışında işte şey kullanalım, bir takım ürünleri kullanalım gibi gibi şeyler çok da etkilemeyecek yani.
Evet, onları dinlememek lazım. Peki gelelim hamilelik sonrasına. Şimdi kadının bir toparlanma dönemi var.
Hı hı.
Kendini daha da iyi hissetmesi lazım.
Hı hı.
İşte yavaş yavaş cildinin eski haline dönmesi lazım.
Hı hı.
Hamilelikte olan bir cilt maskesi denen bir şey var. Lekeler olabiliyor yüzünde. Onların yeniden eski haline dönmesi. Bir de biliyorum ki siz kalıcı makyaj uzmanısınız.
Evet. Evet.
Artık uygulanabilir mi emzirirken?
Evet.
Bunları merak ediyorum.
Aslında hamilelik dönemi içerisine baktığımız zaman en büyük, en önemli ya da dikkat edilmesi konulardan bir tanesi ne oluyor? Hamilelik nedeniyle cilt lekeleri oluşabiliyor. Ama eğer bu cilt lekeleri güneşe maruz kalır ise o zaman kalıcı hale geliyor. Ama kişi eğer bu güneşten korunursa o lekenin olduğu dönemde hamilelik süresince ne olacak? Hamilelikten sonra da kendiliğinden o lekeler bir süre sonra yok oluyor. Çatlaklar olabilir. Hamilelik süresince çok dikkat etmesi gerekiyor oradaki elastin lifler. Çünkü maksimum %40'a kadar geriliyor. Daha fazla kilo alınmasın deniyor. Neden? Çünkü lastiği de düşündüğünüzde belli bir oranda evet gerebilirsiniz. Ama bir orandan sonra biraz daha zorlarsanız artık onlar kopmaya başlıyor.
Kopar.
Oradaki çatlaklar aslında ondan dolayı. Evet, çok nemlendireceğiz. Evet, ama aynı zamanda o kiloya da mecbur dikkat edeceğiz. Hele ki eğer derimiz esnek değilse. Kalıcı makyaja geldiğimizde aslında etik açıdan baktığımızda kalıcı makyajı o dönemde yaptırmayın diyoruz biz. Nedir? Kalıcı makyaj üst deriye uygulanan bir uygulama. Derinin altına hiçbir şekilde girmiyor. Kanama hiçbir şekilde olmaması gerekiyor. Dolayısıyla eğer kişi gerçekten profesyonelse o teknisyen, herhangi bir sıkıntısı yok. Dolaylı sıkıntısı nedir? Canı yanabilir. Canı yandığı için de ilk 3 ayla son 3 ayda orada düşük tehlikesi olabilir. Ama eğer onu da halletmiyorsa yapılabilir. Ama Allah korusun ola ki bir şey olur diye hayır diyoruz. Etik açıdan yapılmamalıdır, risk almamalıdır.
Evet, risk almaya gerek yok.
Çünkü ola ki bir şey olduğunda direkt otomatik aklına gelecek soru, acaba ben hani bundan olabilir mi şeyi vardır. Ama direkt olarak etkilemiyor baktığınızda.
Şimdi bazı önemli hastalıklar geçiren kadınlar var. O zaman da kaşlarında, kirpiklerinde dökülmeler oluyor.
Kemal.
O yüzden ben sizin bu yaptığınız işi çok önemsiyorum. Mucizevi bir yöntem. Yani onlar için de Şimdi benim kaşım var. <laughs> Hatta çok var, ben baş edemiyorum kimi zaman.
A. Çok güzel. <chuckles> Ne güzel.
Ama yani gerçekten bir hastalık sonrası geçici bir dönem böyle bir şey yaşanabiliyor. Onun için kalıcı makyaj mucizevi bir yöntem gerçekten.
Mucizevi.
Çok da doğal artık, değil mi?
Çok da doğal. Son dönemlerde yapılanlar, ben hep kara kalem çizimine benzetiyorum. Herkes sana resim yapar, herkes sanatçı olamaz. Aslında bütün her şey daha önce de vardı ama talep o doğrultuda gidiyordu. Daha yoğun far şeklinde doldurma olarak gidiyordu. Çünkü insanların gözü ona alışkındı. Öyle hep çalışıldı. Şimdi birazcık daha doğala dönüş başlandı. Bu sefer ne oldu? O çok fazla doldurmalar çok bam olmaya başladı. Şimdi de ne yapıyoruz? Daha pudralama, daha kıl tekniği şeklinde çalışılıyor.
Evet, kıl tekniği diye bir şey duydum, değil mi?
Evet, kıl tekniği.
Böyle tek tek herhalde.
Hı hı. Kıllarınızın arasına ince ince çizgiler yaptırıyorsunuz. Kemoterapide ya da kemoterapi sonrasında burada ben hep orada gelen hastaya diyorum ki doktorunuzdan lütfen onay getirin. Hangi aşamada ne olur? Çünkü kanser döneminde hani ne olacağıyla ilgili oradan doktordan onay almak çok önemli.
Hı hı, çok steril olmak gerekiyor sanırım.
Evet, steril kesinlikle çok dikkat etmek gerekiyor. Hatta bazıları kemoterapiye başlamadan önce bu uygulamayı yaptırıyorlar. Çünkü onlar artık keyfin dışında bu kıllar döküldüğünde daha rahat nasıl atlatabilirim sürecine bakıyor.
Hı hı.
Mevcut kılların arasına dolguyu yaptırıyor ya da kıl tekniğini yaptırıyor. Orada biraz daha dolgu çalışılıyor. Daha sonra da kıllar döküldükten sonra tekrar geldiklerinde o hafif yine boşluklar dolduruluyor. Çok şükür hastalık geçip tekrar kılları geldiğinde de ekstradan ikinci bir ya da üçüncü farklı bir modelle dolaşmamış oluyor aslında.
Hı hı. Peki kalıcı makyaj kaş dışında başka hangi bölgelere uygulanabiliyor?
Elinizde renkli bir kalem var. Bu renkli kalemle ne yapabileceğinizi düşünüyorsanız her şey yapılabilir. Ne demek bu? Şu an yine çok popüler olmaya oldu ki çok eskiden beri yapılıyordu. Saç simülasyonu diyoruz. Mesela saçlar daha seyrek olanlar, saç ektiren erkekler, daha seyrek buralarımız boyadığımızda çok hoşumuza gidiyor, yoğun duruyor. Mesela saç ektirmiştir, aralarında seyrelme olmuştur. O boşluklar minik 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 noktalarla.
Yani aynı kaşa uyguladığınız kıl tekniğini saçta da uygulayabiliyorsunuz.
Aynen kaşa uygun. Kıl şeklinde değil, kıl şeklinde değil orada ama şöyle düşün, hani böyle daha yeni saçlarını kazıttırmış ve onlar uzamak üzereyken bir görüntü oluyor erkeklerde.
Hı hı.
3 numara mı diyorlar ama 3 numara diyorlar herhalde. O noktalamalarla bütün kılların arası doldurulabiliyor. Komple dudak yapılabilir, göğüs areola yapılabilir, göğüs ameliyatı olanlarda o kahverengisi yok olmuş kişilerde ameliyat izleri kapatılabilir. Ya da dip liner kirpikler daha yoğun yine gösterilebilir. Ha, orada evet şey, evet o şekilde minik, evet bu saç simülasyonu uygulaması minik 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 noktalarla daha gürmüş.
Evet, şu anda sanırım ekranda görüyoruz, değil mi? Oradaki o seyrekliği herhalde dolduruyorsunuz.
Evet, evet.
Aa, çok güzel.
Yoğunmuş efekti veriliyor orada. Kesinlikle ve hiçbir şekilde de belli olmuyor.
Yani şimdi bu kadarcık bir yere saç ektirmekle uğraşmaya hiç gerek yok.
Yok, hiç gerek yok.
Bununla
Zaten kıl var.
kıl var, evet.
Sadece seyrek duruyor. O seyrek bu yapılan hatta bir bayan arkadaşa uygulama yapıldı. Oldukça seyrekti kaşları. Bu uygulamadan sonra iki uygulama yapıldı. Oldukça da memnun kaldı.
Çok güzel.
Evet.
Ben ilk defa rastlıyorum buna yani. Bu konuda cahil kalmışım. Çok güzel bir yöntem gerçekten.
Yok estağfurullah. Son bir yılda çok popüler.
Peki dudak için ne yapıyorsunuz?
Dudak etrafının çizgisi belirginleştirilebilir. Dudak içi komple renklendirilebilir. Çok belli ruj kullanıyorsa o rujun
Evet, bazı kadınlarda görüyorum böyle ruj yokken dudakları böyle pembe, hani böyle hani genç kızlıkta olan bir renk vardır ya, <laughs> o renkte dolaşıyorlar, şaşırıyorum nasıl oluyor diye bu tamamını.
daha doğru. Evet. Bir de parlatıcı sürmüşse. <chuckles> Evet. Evet. Ay, kalıcı makyajla yapılıyor. Evet. Hatta bazıları da mesela biraz daha yaş ilerledikçe dudağın rengi canlılığını kaybettiğinde daha canlı, daha parlak renk vermek için olabilir. Ya da doğuştan mesela bazılarının dudağı daha mor kahve duruyordur. Onlara tekrar renk değişimi yapılabilir.
Yani ruj etkisi değil de o doğal, o gençlik etkisi çok güzel.
İkisi de olabilir. Tamamen çalışmayla doğru orantılı, bir de alttaki derinin yapısıyla da doğru orantılı. Doğal bir efekt de verilebilir, ruj efekti de verilebilir. Tamamen tonun yoğunlaştırılmasıyla doğru orantılı.
Aynı şeyi gözdeki kontürde de uygulayabiliyorsunuz.
Tabii mesela sizin şu an ruj olarak şu anki dudak renginiz birebir aynısı çıkar.
Evet, sürekli rujlu dolaşmak nasıl bir şey olur bilmiyorum <laughs> ama <laughs> daha doğal bir şey tercih edilebilir.
Ya çok rujlu gibi olmasın bence. Çok ama sizin şu anki renginiz doğal duruyor.
Evet, yani ekranda da herhalde daha doğal duruyordur diye düşünüyorum.
Doğal duruyor şu an, evet.
Ya her zaman doğallıktan yanayım zaten.
Ben de. Kesinlikle.
<laughs> Sağlıklı görünmek için bakımlı olmak şart ama.
Benden iyi yok diyor. <chuckles> Evet, bakımlı.
Cilt bakımı özellikle çok gerekli.
Kesinlikle.
Cilt bakımı için ne öneriyorsunuz? Ne zaman başlamak lazım?
Cilt bakım.
Mesela şimdi genç kızlığa adım...
Hmm. Ergenlikte başlanması lazım.
Evet.
Çünkü evet temizlik, çünkü ergenlikte hormonlar atağa geçiyor.
Temizlik değil mi önce?
Hormonlar atağa geçtiği için özellikle yağ bezi çok fazla salgılanıyor. Bir de zaten sebumu fazlası salgılanıyorsa hani daha sebum az salgılayanlar biraz daha kuru cilde doğru gidiyor ama yağ salgısı fazla. Ergenlikte hormonlar değişiyor. Bu sefer ne oluyor? Komple yüzü sivilce içinde kalıyor. Özellikle ergenlikte başlanmasını ve annenin babanın çok bilinçli bir şekilde bu dönemde o süreci atlatması için mutlaka götürmeleri gerekiyor. Ama orada çok yüklenmeden aslında genel hedef nedir? Temizlik ve onları daha çok kurutmaya yönelik hareket edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü eğer bu ergenlikte yoğun çıkan sivilcelere gerekli bakım ve müdahale yapılmazsa ki muhtemelen zaten şu da oluyor. Sadece dışarıdan yapılan müdahale yetmiyor. Artı bir de doktor müdahalesi de gerekiyor.
Hı hı.
Bu müdahale yapılmazsa daha sonra da ne oluyor? Sürekli aynı yerde sivilce çıktığı için artık bir süre sonra çukurlaşmaya başlıyor. 25'li, 30'lu, 40'lı yaşlara gelince daha bilinçli yerine oturduğunda bundan çok rahatsız olmaya başlıyorlar. Geriye dönüşü artık çok zor o zaman.
Evet.
Çok çok daha zor. Oysa o ergenlikte daha çok ne yapılacak?
Mümkün olduğu kadar erken başlamak ve temiz olmak lazım.
Doğunca temiz ve düzgün bakılmalı. Evet.
Peki şimdi senenin sonuna geldik. Önümüzde yeni bir sene var. Tabii makyaj teknikleri, makyaj modası, yeni şeyler geliyor. Tabii doğallıktan yanasınız.
Makyajsızlık.
Görüyorum siz de çok doğal bir kadınsınız.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel.
Neden yok diye soruyorlar bende kalıcı makyaj. <laughs>
<laughs> Peki 2017'nin makyaj renkleri neler? Kaş şekli ne? Kaşımızı mesela nasıl yapmalıyız?
Yavaş, şöyle söyleyeyim, artık yavaş yavaş birazcık daha doğala yine dönüş başladı. Hatta en son YouTube'da çok yayınlandı, haberlerde çıktı makyajsızlık.
Hı.
Sıfır makyaj, hatta Türkiye'den de birçok kişi katılmaya başladı. Daha makyajsızlık, daha nude renkler, daha az geriye doğru. Kaşlara bakıldığında yaklaşık 5 yıl, hani çok popüler olmasa da son 3 yılda çok kalın kaşlar popüler oldu. Ama yavaş yavaş onlar da tekrar kavise dönmeye başlıyor. Daha yüz şekline uygun şekilde olmaya başlıyor. Çünkü daha şu son 4 yılda hemen herkes kalın kaş yaptırdı. Ama herkes ister yüzüne yakışsın ister yakışmasın.
Evet.
Çünkü neydi kalın kaş? Gençlik ifadesiydi. Çünkü gençler, daha genç olduğumuz, daha ergenlik yaşında hiç dokunulmadığı için o doğal ifadeye yakalanmaya çalışıldı ama orada da diyorum ki ben iyi güzel tamam kaşlarını kalın yapmakla bu iş bitmiyor. Cilt ne olacak? Yani burada sarkmış bir cilt ve burada kalın bir kaş komik oluyor yani bence.
Komik oluyor gerçekten.
Evet.
Kişinin kendine yakışanı, yüzüne yakışan.
Yüze yakışan, yüze en neticede moda.
Benim kaşım bana yakışıyor mu?
Sizin kaşınız yakışıyor, göz kapaklarınızla göz arasındaki mesafeniz çok iyi, gözleriniz ince ve çekik. Biraz önce şey söylediniz ilk başlarda, hani aldırmakla aslında çok bol kaşlarım, çok gür dediniz.
Hı hı.
Bu tarz problemlerde hani kaşa şekil vermek demek illaki o kaşı çok incelterek ya da incelterek şekil vermek anlamına gelmiyor. Bu sefer ne oluyor? Siz belki her hafta kaşınızı aldırmak zorunda kalıyorsunuz.
Ay, evet. Çok zor oluyor öyle.
Çünkü niye? Birçok yerde çıkıyor. Oysa siz kaşınızı bıraksanız, yavaş yavaş uzatsanız ki biz burada nedir? Sizin kaş modeliniz buysa ben bu yakın bölgeyi kaş jiletiyle alıyorum. Aslında hep üstten kısaltıyorum, kısaltıyorum, kısaltıyorum. Onların bir süre sonra aynı boya gelmesini sağlıyorum.
Evet.
Çünkü kıl kökleri hepsi farklı yerde.
Evet.
Siz her hafta kaşınızı aldırırken aslında bir öncekini aldırmıyorsunuz. Daha öncekini aldırıyorsunuz.
Evet, öyle bir şey oluyor.
Ve Bitti mi?
Hatice Hanım, süremiz bitmiş. Ben <laughs> sizi dinlemeye doyamadım.
Güzel.
<laughs> Dışarıda devam ederiz.
<laughs> Tamam, memnuniyetle.
Gerçekten çok güzel bir konu. Tekrar da sizi almak isterim konuk.
Çok mersi, sağ olun.
Kadınların güzel olması, kendilerini iyi hissetmeleri için çok önemli çünkü. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim, iyi haftalar diliyorum. Güzel bir hafta olsun. Kendinizi iyi hissedin. Aynaya baktığınız zaman gülümseyin. Haftaya görüşmek üzere.